Var. O haberi de sormak istiyorum size. Ocak ayı için yüzde kırk beş iddiası diye paylaşılan da bir tablo var. O tabloyu da şöyle vereceğim. Ee, kök maaş diye yazılmış. Ee, Ocak ayında işte bu az önceki yüzde otuz beş meselesinin üzerine refah payı eklenerek vesaire yüzde kırk beşlik bir zammın olabileceği, en düşük memur maaşındaki hesaba göre de bakıldığında şu anda memurlar ortalama yüzde kırk üç civarında minimum bir zam alacaklar önümüzdeki süreçte.
Hı hı.
Enflasyon farkı da eklenecek. Burada emekliyle de kıyaslandığında yüzde kırk beş rakamı çıkıyor. İşte maaşlara baktığımızda e, en düşük e, maaş on bin liraya çıkıyor. yedi bin lira alan on bin yüz elli liraya çıkıyor. Ne bileyim on bin lira alanın maaşı on dört bin beş yüz lira oluyor. Böyle rakamlar silsilesi var. Siz bu tabloyu gördüğünüz zaman ve yüzde kırk beş meselesini gördüğünüz zaman nasıl değerlendiriyorsunuz? Ne gibi bir eksiklik görüyorsunuz? Ya da mümkün müdür? Onu sormuş olayım size.
Şimdi e, ben ben böyle bir tabloya karşıyım. Çünkü e, bakın yüzde kırk beş, yüzde kırk beş oranı çok yüksek bir rakam e, olmasına rağmen oran, bizim kök maaşlarımız o kadar e, komik ki yüzde kırk beş zam yapmanıza rağmen e, gelen nokta on bin lira civarında, düşünebiliyor musunuz? on bin lira, evet, yüzde kırk beş büyük bir oran Murat Bey. Ama e, kök maaş o kadar komik ki bakın rakamları hiç etkilemiyor. Yani on bin lira olsa ne olacak ya? on bin liranın bir şey ifade edeceği, etmeyeceğini herkes biliyor. Yani ben e, seyyanen zamsız bir e, yüzde kırk beşin verilmesine de karşı. Yani bu olayı seyyanen zam vermeden çözemezsiniz. Yüzde kırk beş olsa bile, bakın yüzde kırk beş olsa bile yetersiz.
Yani şöyle mi diyorsunuz? Seyyanen zam verip üzerine mi bir yüzde artışı olmalı diyorsunuz?
Evet, evet. Seyyanen zam vermek.
Hmm, anladım.
Tabii ki bu seyyanen zamı da şunun için diyorum.
Yani
Bakın, bu kök maaş olayı olmasa seyyanen zama e, taraf değilim zaten.
ihtiyaç duymuyor. Hmm, anladım.
İhtiyaç. Yani bu sistemin getirdiği bir zorunluluktan kaynaklanıyor. Mecb-, mecb-, mecburiyet, mecburiyetlik var burada. Yani kök maaş olayını siz çözmüyorsanız e, seyyanen zam vermeden istediğiniz kadar yüzde kırk beş de verseniz, yüzde elli, elli beş de verseniz maaşlar belli bir noktaya gelmiyor. Açıkçası şunu yapmaları gerekiyor. Bakın memur maaşı siz dediniz on dört bin küsur liraya geliyor Ocak'ta.
Hı hı. on dört bin beş yüz liralara kadar geliyor.
Evet.
Evet. He, e, zamlara rağmen o rakama geliyor. Şimdi en, en düşük S S K Bağkur aylığını siz on bin liralara taşıyamazsınız. Yani emeklileri en azından bir eşitlemeniz söz konusu.
Hı hı.
Yani şimdi e, emekli sandığı emeklisi, emekli sandığı emeklisi de prim ödüyor. S S K Bağkur emeklisi de prim ödüyor. Arada, arada yüzde otuz, yüzde kırk fark olması da hiç iyi bir şey değil.
Peki e, şöyle bir ek yapayım.
Bakın, bakın şurada, heh, buyurun.
Buyurun. Buyurun buyurun.
Bakın burada şimdi on beş bin lira kök maaşı olan bir vatandaş yüzde kırk beş zam aldığı zaman yirmi bir bin lira oluyor değil mi? En aşağıya bakıyorum.
Evet, yirmi bir bin yedi yüz elli liraya çıkıyor.
yirmi bir bin yedi yüz elli lira oluyor. Ee, buna, bunların sayısı çok az. Yani bu rakamlar alanların sayısı çok az. Onları kesinlikle işte e, baz almamak lazım. Bizim sorunumuz nedir?
Ama bazı bazı kişilere göre elli bin lira alanlar da var tabii.
Yüz,
Onlar da örnek gösteriliyor.
yok Murat Bey ya, saçmalıyorlar. elli, kim elli bin lira aldı? Bir, e, bir S S K Bağkur emeklisi.
Valla ben de gö- ben de görmedim. Yani elli bin lira emekli maaşı alan bilmiyorum.
Hayır. Hayır, onun da bir sınırı var yani. En yüksek devlet memuru bilmem neyine orantılı zaten. Onu geçemezsin zaten. Emekli e, aylığında bir sınırı var. Mümkün değil. Bakın altı bin altı buradaki benim bak, e, gör, gördüğüm veya söylemek istediğim şu. E, en, en altla en üst arasında e, en altla en üst arasında bu kadar fark olmasına karşıyım ben. Bakın on bin lira bir, bir dengesizlik var.
Evet, bir dengesizlik var yani.
Tamam. Hani bir fark olsun.
Mesela bir izleyicimiz demiş ki, Metin Bey diyor ki S S K maaş tavanı otuz iki, otuz iki bin T L civarında diyor. Ee, ben bir yandan da şeye baktım.
Evet. Mantıklı.
Şeye baktım bir yandan. Acaba bu elli bin lira örneğini veren, ya elli bin lira örneğini veren de AK Partili vekil. Yani öyle söyleyeyim size açıktan. Resul Kurt veriyor, S G K uzmanı. Bir yayında söylemiş. Ben de şaşırmıştım ya elli bin lira kim alıyor diye. Şimdi baktım mesela Ahmet Kıvanç'ın yazısına. Ee, memur emeklilerinden de alan yok. Vekilleri işin dışında tutarak <laughs> söylüyorum. Ee, Ocak ayında ilk kez müste-, müsteşarlar alacak. elli iki bin lira civarında. Onların dışında altta kalıyor yani yine. Bu doğru bir örnek değil. Çoğunluk yani dokuz milyon kişi sekiz bin liranın dokuz bin liranın altında maaş alıyor yani emeklilerin.
Aynen öyle. Aynen öyle. Dediğim gibi burada bir e, kök maaş olayını hep tartışıyoruz ya, kök maaş olayını çözmeden bir yüzde kırklar, yüzde kırk beşlerle e, şey e, denge dengeyi koruyamıyorsunuz.
Bir şey çözülmez.
Denge, denge sağlanmıyor. Hep böyle bir eşitsizlik, adaletsizlik oluyor Murat Bey.
Ha ben şeyi mantıklı buluyorum.
Maalesef öyle. Peki bir ek yapayım.
Ben şeyi mantıklı buluyorum, buluyorum.
Ha buyurun, buyurun, buyurun.
Şu oran, oransal artışı mantıklı buluyorum. Kimse yani yüksek alanlar kızmasın ama evet o, o bana daha adil geliyor.
Hı, daha adil oluyor.
Yüksek alanlar kızmasın ama e, aynı şey onun da başına gelebilir.
Hı hı.
Yani e, şimdi kademeli işte yüzde kırk, yüzde otuz, yüzde yirmi dediğim olay.
Hı hı.
Ya o bana biraz daha mantıklı geliyor. Hani çok adil mi değil ama şu bize gösterdikleri tablolardan daha adil olduğunu düşünüyorum en azından.
Evet, doğru. Kesinlikle katılıyorum. Ee, şu anda bizleri takip eden beş yüz elliye yakın izleyenimiz var. Teşekkür ediyoruz. Öğlen saati olmasına rağmen yoğun bir katılım var. Gelen izleyicilerimize hatırlatalım. Yayını beğenmeyi lütfen unutmayın değerli izleyenler. Ee, bir ek de ben yapayım. Ya bu tablo benim gördüğüm kadarıyla, hani bu kadar yayın yapıyoruz. Biraz e, TÜİK temelli, yani ne demeye çalışıyorum? bir iki yıl öncesine kadar bu kadar adaletsizlik yoktu. Yani yine vardı, evet tamam, ama bu bir iki yıllık süreçte bu adaletsizlik seviyesi öyle bir arttı ki, ne demeye çalışıyorum? Örnek veriyorum. yüz lira alıyorsunuz. E, aldığınız bütün ürünlerin, ürünlerin karşılığı da diyelim ki işte yüz yirmi lira. yirmi liralık bir adaletsizlik vardı. TÜİK rakamları o bazda açıklanıyordu. Fakat geçtiğimiz bu bir iki yıllık süreçte e, TÜİK rakamları öyle rötuşlu açıklandı ki e, size verilen zam e, burası yüz elli, yüz altmış, yüz yetmiş, yüz seksen liralara çıkarken sizin alım gücünüz yetmiş liralara, altmış liralara kadar düşmüş oldu. Yani yarı yarıya bir makas açıldı. Aslında burada bizim tartıştığımız, sabah akşam konuştuğumuz mesele ve emeklilerin bu kadar isyan etmesinin temel sorunu bu bir iki yıllık enflasyon sürecinde e, aranın kapatılmaması. Yani ne demeye çalışıyoruz? Örnek veriyorum. Gerçek enflasyon rakamları bir iki yıllık süreçte emekliye verilmiş olsaydı zaten biz bunları tartışmıyor olacaktık. Yani bunları konuşmuyor olacaktık. Örnek veriyorum, bir e, süreçte, altı aylık süreçte neydi enflasyon rakamı? yüzde elli miydi rakam? yüzde elli verilmiş olsaydı e, bunları konuşmayacaktık. Ama ne verildi? yüzde on beş verildi, yüzde yirmi verildi. yüzde otuz ne oldu? Uçtu günün sonunda. E bu süreçte, bu bir iki yıllık süreçteki e, duruma geldiğimizde herkes tek maaşta eşitlenmiş vaziyette. Sizce bu bir strateji miydi? Yani bu bilinçli mi yapıldı? Nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani e, bu daha önceden planlanmış bir şey miydi? Yani bakıldığında e, hedef benim gördüğüm kadarıyla tek tip maaşa endekslenmiş gibi görünüyor.
Evet, aslında dediğiniz gibi e, sosyal güvenlikteki dengesizliğin e, günah keçisi emekliler seçildi. En kolay. Hani dedim ya ben size, daha önce de programda dedim. E, devlet burada kolay olanı seçiyor. Kolay olanı. E, Sosyal Güvenlik Kurumu'nun gelirlerini artıramadığı için, prim tahsilatı yapamadığı için Bunu, bunun şeyle e, sorumlusunu, yani bunun cezasını emekliye kesiyor. Bunun bana göre başka bir açıklaması yok. Bakın şey hep söylüyoruz yani Sosyal Güvenlik Kurumu açık ver, verir. Ne kadar açık veriyorsa o kadar e, sosyal bir devlettir. Bunu biz her, her keresinde, her defasında söylüyoruz.
Hı hı.
Sürekli aynı şeyi söylüyoruz. Sosyal, sosyal, Sosyal Güvenlik Kurumu bir ticari işletme değil. Kar üzerine kurulmuş bir işletme değil. Sosyal Güvenlik Kurumu e, prim, prim toplar. Bunu da emeklilerine, işte ihtiyacı olanlara, dul, yetim onlara dağıtır. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun bu açıkları en kolay yol nedir? İşte tahsil edemiyorsanız vermeyin. Bunu seçti. Yani emeklinin şu andaki e, iki bin sekizdeki çıkan kanunun temeli de bu. Dayanağı da bu. E dediler biz maaş veriyoruz, maaş veriyoruz ama şey toplayamıyoruz. Biz ne yapalım?
Hı hı.
Toplayamadığımız için de az dağıtalım. Ne yapalım? Aylık bağlama oranlarını değiştirelim. Daha millet daha maaş, daha az maaş alsın.
Ama bu